Bu gördüğünüz adam tarihte en uzun süre yaşamış insan olabilir. Bitlisli Zaro Ağa tahmini yüz altmış yaşında vefat etmişti. Ömrü boyunca tam on padişah görmüştür. bin yedi yüz yetmiş dörtte doğduğunda tahtta birinci Abdülhamit oturuyordu. Ardından sırasıyla üçüncü Selim, dördüncü Mustafa, ikinci Mahmut, Abdülmecid, Abdülaziz, beşinci Murat, ikinci Abdülhamit, beşinci Mehmet Reşat, Vahdettin'i görmüştür. Hatta Cumhuriyet'in ilanından sonra Atatürk ile görüşmüştü. Bir Osmanlı askeri olan Zaro Ağa, Cezzar Ahmet Paşa'nın komutasında Napolyon'a karşı savaşmıştır. bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılışında İstanbul'da bulunuyordu. Yaşından dolayı büyük ilgi gören Zaro Ağa bin dokuz yüz yirmi beş yılında İtalya'ya gitti. A B D ve İngiltere gibi muhtelif ülkelerde bulundu. Dış basında da oldukça ilgiyle karşılandı. Bazı kaynaklara göre yirmi dokuz kadınla evlenmiştir. bin dokuz yüz otuz dört yılında Şişli Etfal Hastanesi'nde vefat ettiğinde tüberküloz, kalp büyümesi, beyinde damar tıkanıklığı, prostat iltihabı gibi birçok hastalığı bulunuyordu. Mezarı bugün Eyüp Sultan Kabristanı'ndadır.